Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3 kişi Euro Truck'ta taklalı, bol işli, 10 numara bir gün geçirmek dileğiyle girdik. Anasını sikeyim. Bence burayı kes ya.
My love.
Herkese selam dostlar. Bugün Recep, ben Yiğit. Arka seste, arka planda da Alper olmak üzere ETS'de bulunmaktayız.
Merhaba.
ETS'de Euro Truck'ta öyle keyif yapa yapa gezeceğiz. Yük bırakacağız, yük indireceğiz. Kaldıracağız, indireceğiz, bindireceğiz, batıracağız. Rejo bir taklan var mı ya bugün?
Olmaz.
Bir takla at ya bir.
Hemen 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 şimdi atıyorum.
Yiğit şu an bir tane işle meşgul, o yüzden şu an aramızda değil ama ileriki zamanlarda yüksek ihtimal aramızda olur.
İleriki zaman dedi 5 dakikaya adamın işi bitmeyecek.
Ya bittiği zaman gelir işte, kapanma amına koyduğumun kapısı. Gününüz nasıl geçiyor anlatın bakalım.
İş, güç, yorgunluk, ıvır zıvır benim öyle.
Bugün güya serin olacaktı. Ya serin de rüzgar vardı ama yani yine de sıcak yani.
Hı-hı. Rüzgar vardı.
Evet.
Abi bizim buraya dolu yağdı anasını satayım.
Dolu mu yağdı? Vay anam vay.
İstanbul'da yağmur yağmış zaten ya galiba.
Bayağı bir yağdı ya. Burası şu an 10 numara anasını satayım. Bu gece yüksek ihtimal yorgana
Yağmur iyidir ya, berekettir yağmur. Ben severim yağmuru.
Sizin Tekirdağ'dan İstanbul'a 100 kilometre var mı Alper?
Abi yağmur sevmeyin. 45 dakika mı 1 saat mi ne kanka trafiğe kalmazsa. Benim oturduğum yerden.
Kaç dakika?
Benim oturduğum yerden İstanbul'un orta civarlarındaki bir yere Esenyurt'a falan 45 dakika.
Recep ne yapıyorsun Recep?
45 dakika iyiymiş.
Ne yapıyorsun Recep?
Ama şey yani trafiğe kalmazsan. O trafiğe bir kaldın mı 2,5 saati buluyor gitmek.
Tabii. Sen o zaman Trakya'nın merkezinin doğusunda kalıyorsun. Tekirdağ pardon Tekirdağ.
İstanbul'a yakın kanka.
Tek
Tekirdağ'ın ilçesi.
ilçesi.
Açık konumumuzu da veriyoruz amına.
Merkez Evet. Bir de mahalle ismi alayım.
Bende açık adresi var ya, ben atarım.
Tabii hemen.
<laughs>
Evet.
Aa, suikasta gelecekler amına koyayım.
Recep yavaş, Recep yavaş, Recep! Recep! <laughs>
Evet, taklamız geldi.
Takla geldi mi?
Allah'ım malı. Attı takla. <laughs>
<chuckles> Ya Recep abi takla king ya.
Ay ay. Yiğit'cim sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ya işte evdeyiz. İşsiziz.
İşsiziz, iş ararız.
Aynen. İş arıyoruz. İş arıyoruz. Üniversite öğrencisi olmak zor. Direkt üniversite öğrencisi dediğiniz gibi zaten vebalı gibi bakıyor amına koyayım.
Evet. Türk oğlum. Harbi ya. Üniversitede şu anda nasıl çalışıyorken çok...
Hakikaten bak Alper güzel yere değindi. Avrupa'da hiç öyle bakmıyorlar.
Kardeş orası çünkü Avrupa.
Evet, çoğu yerde şey olayım var.
Yarı zamanlı çalışma. Ne diyorlardı ona?
Hı.
Part time.
Part time.
Heh.
Part time aynen.
Part time çalışma var. Birkaç sene öncesine kadar Türkiye'de de vardı o da bu dönemde yok.
Aha bize takla atıyorduk.
Niye? Çünkü iş yerleri anasını satayım hani gerçekten para kazanmak istiyor. Adamlara da hani boşa para harcamaya gerek görmüyorlar. Part time çalışana hani çok
Ya, para harcamak değil de zaman harcamak denebilir. Yani oradaki olay o.
Heh, işte zaman para demek kanka onlar için.
Evet, o da var.
Aynı yere çıkıyor. Adamlar zaman ve parayı boşa harcamamak için ellerine kalifiye eleman almaya çalışıyorlar. Kalıcı eleman. Onlara böyle gani gani para kazandıracak eleman arıyorlar. Ondan hani boş gözüyle gördükleri insanları almıyorlar. Paraya ne kadar ihtiyaçları olursa olsun.
Evet. Biz o algıyı değiştireceğiz kendimiz.
İnşallah biz de bir yövmiyeci olarak
Ben böyle
Tabii ki tabii ki. Neden olmasın? Önce biz kendimizi bir şey
<chuckles> Değil mi?
Recep'in arkadaşı var. Dükkan açacak.
Ne dükkanı açacak oğlum?
Orada çalışırsın.
Kardeşim karışık.
<laughs> Karışık.
Ben ama iki <chuckles> Allah.
Kuru yemiş.
Ne kuru yemişi lan?
Nasıl bir karışık kardeş? Anlatır mısın?
Ultra lüks.
Oh, nasıl ultra lüks?
Antep fıstığı var, kaju var.
<laughs> Çerezciye mi döndünüz şimdi de?
<chuckles>
Yok lan yok aynı. Kafe, waffle falan tatlı. O işte.
Kafe waffle.
Peki o arkadaşın daha önce böyle bir işletme tecrübesi var mı?
Dükkanı küçük bu arada. Yo. Sıfır.
Ha bakalım.
Bir, en azından peki en azından bir yardımcılıkta bir deneyim var mı?
Ha şey dükkan anlamında şey müdür falan oldu. Dükkan işletmişliği var öyle.
O güzel bir şey bak.
Ha tamam. Hani gaza gelip
Ama pizzacı.
Ya olsun ya yani sonuçta işletme işletmedir.
giriyor.
Kâr amacı güden bir kurum yani.
Tabii canım, işletme işletmedir.
Dükkan çok güzel bu arada.
Ha şey oldu mu, kararlaştı mı?
Kanka o dükkan olmadı da başka bir dükkan daha güzel, büyük.
Tamam, bir tane dükkan vardı Balatçık tarafında, o iptal mi?
Tamam o değil. O değil.
O gitti.
Tamam, onu iptal ettiler, onu biliyoruz. Diğerini ne oldu?
Evet.
O balkonda konuştuğumuz bütün hayaller battı ama yeni hayallere yelken açıldı.
Yine o da Balat çıktı. Kanka şimdiki de Balat çıktı ama daha güzel mevkide.
Hı.
Bakalım daha işte şeylerini halledeceğiz. İşte boyasıdır bilmem nesidir falan.
Hı.
Cumartesi işte masadır, tezgahtır onları şey yapacağız.
Tamam.
Yavaş yavaş başlıyoruz işte.
İyi güzel.
Oh. Net açılma tarihi belli mi?
Eylül 1 diye kararlaştırdık. Cuma gününe denk geliyor mübarek gün. Dedik ki Yani. Hı.
Valla ezan açın abi. Cuma namazı vakti açın.
<laughs>
Cuma çıkışı açın hatta.
Öyle yaparız.
Orada önce bir lokum atın, ondan sonra <unintelligible>
Bir şey diyeceğim ama yine şeyleri yurtlara yakın mı?
Yok oğlum zaten kafe menbaı orası yani. Her şey var.
Tamam o zaman.
Yakın yani.
Umarım tutar.
İnşallah.
Tam da
Kaç saat çalışmayı düşünüyorsunuz? Hani kaçtan kaça çalışmayı düşünüyorsunuz?
Kanka açılış saati 10, kapanış saati yok.
Nasıl yok?
Ya
Şey anlamında yani kafamıza göre. Yani iş varsa devam ki.
Ya ama bir şey diyeyim mi?
He, ortalık
Bence ilk pardon sözünüzü kestim ama ilk birkaç ay yani köpek gibi çalışmanız lazım reklamını yapmak için, yani hizmet vermek için.
Tamam işte amaç o.
Aynen.
Kapanış ondan yok yani demek istiyorum.
Aynen, aynen. Bir de Eylül, Ekim gibi olması mantıklı zaten okul dönemi, üniversite dönemi.
Aynen yeni kanlar geliyor.
Aynen.
Bir de öyle çok ara sokakta bir yerde değiliz yani. Cadde üstündeyiz. Cadde üstünde değiliz de biraz arası tabii.
Güzel.
Ama gözüküyor yani.
Ya zaten belli bir kitle edindiğiniz zaman zaten kulaktan kulağa yayılır. Yurtlar zaten 3-4 kişilik arkadaşına söyleyecek. Öyle öyle.
Tabii canım öyle öyle yayılacak.
Aynen.
Çok tanıdık da var. Sıkıntı yok. Diğerleri rakiplerimiz biraz pahalıya satıyor kendileri her şeyi. Biz biraz
Ben valla <clears throat> ay konuşamadım.
Yani yani
şeyden devam edeceğiz. Uygun.
Ne kadar orospuluk varsa şeyden beklerim.
söyle Ne?
Rakiplerden çok beklerim yani. Kahpelik.
Nasıl bir şey?
Ya bilmiyorum. Yani nasıl diyeyim sana?
Sabotaj.
Aynen.
Tabii tabii. Yapıyorlar oğlum bunu.
Sabotaj.
Yapıyorlar. Sipariş veriyor mesela bir puan falan veriyor sana yemek sepetinden.
He, o olabilir evet.
Ya da Google'dan yorum yapıyor sana.
Yani
Hı hı.
İlk 3 kişi mi açacaksınız dükkanı?
Üç kişi mi?
Yani sen işte kız arkadaşı bir de eleman.
Ha evet evet. Evet. Üçümüz ya işte Burak, kız arkadaşı ben. Bu kadar.
Yetişebileceğiniz mi?
Tabii ki.
Hadi bak.
Sence?
Dükkân ne kadar büyük?
Büyük. Yani nasıl anlatayım ki?
Ya kaç masa o mesela yani?
Ha, içine ebesinin amına koyayım.
20 masa sığar mı?
O kadar değil.
Abi o ne öyle ama o simit
Büyük
Zaten biz
sahip yok.
Ya bir de
büyük
o kadar olmasını
zaten
dediğin zaman 20 masa gelir kardeşim benim aklıma.
istemiyoruz. Yok. De ki 6-7 içeriye.
Tamam yetişilir ya 3 kişi.
Ya amacımız aslında şey yani çok böyle oturulacak bir yer değil yani.
Sipariş mi?
Yemek sepetinden çok yürüyeceğimizi düşünüyoruz.
Ya sonuçta mesela kuryenin masrafı, yakıt masrafı falan.
Tabii.
Yakıt mı? Yani.
Zaten en büyük zam gelmesinin sebebi bir akaryakıttan gelen zamlar, bir de işte gıda zamları.
Tabii ki.
Bir de
Ama işte adam 120 liraya satıyor tamam mı? 120 lira ebesininki yani.
Ha.
O kadar da tam komisyon alıyor da o kadar da değil ya amına koyayım yani.
Tam işin içine girdiğin mi göreceksin.
Sağ ol dostum.
O kadar olup olmadığını.
Sağ ol dostum. Sağ ol. Eyvallah.
Hani kesinlikle yapamazsınız ya da yapmayın, olumsuz bir yorum yapmıyorum. İnşallah yaparsınız, inşallah olur. Sadece hani komisyonlar gerçekten çok fark yaratıyor, onu biliyorum. Çünkü eski çalıştığım yerde isim vermeyeceğim. Biz de yemek sepetini açtığımızda bayağı bir fiyatlar yüksekti bizim. Çikolata fiyatları.
Ya o bir de sizin yabancı menşeli çikolatalar olduğu için birazcık daha.
Belçika çikolatası tabii ki ama hani bizde evet evet.
Kanka o şeydekinden bahsediyorsun değil mi? Büyük mağazadakinden.
Evet.
Kanka ama neden öyle onu söyleyeyim mi sana?
Aynen aynen.
Orada adam kaç para kira veriyor? TL'de vermiyor yani.
Çok çok veriyor.
Tabii canım ama hani sadece bizim mağaza değil, diğer mağazalar yani diğer mağazalarımızda da aynı şekildeydi, anladın mı?
Tam pahalı.
Oğlum kapanmış lan geçen ben 2 gün sonra gittim geçen.
Yo, aşağıya taşınmışlar.
Aşağıya mı taşımışlar?
Hmm,
Ha, aşağıya görmedim ben. Şey, demek ki üst kat aşağı kat kira fark ediyor mu acaba?
tabii canım.
Etmez mi?
Yani neye göre fark ediyor mesela?
Bence aşağıdaki daha pahalıdır bu arada.
Yukarıda bilmiyorum da neye göre değiştiğini. Yüksek ihtimal işte servisi kaldırdılar. Yani tatlı servisi masalara garson gibi.
Hmm,
Sadece satış üzerine geçtiler. Yani al git mantığı, anladın mı?
anladım.
Aslında biz de o mantıktayız bir nevi.
Aa, siktir git lan burada yeme amına.
Ama sizin ilk başta öyle olmanız normal. Çünkü ilk başta yani. Bir de dükkan
Ya bence sizin direkt o mantıkla başlamanız lazım. Hiç masalara girişmeyin. Maliyeti yükselteceksiniz çünkü.
Kanka masa ucuza bulduk. O birkaç tane öyle hani mekan boş durmasın diye yani amaç o.
aynen bir de görüntü de önemli yani. Şey imaj da önemli.
Evet.
Şimdi hiç kimse gitmezse sen dersin ki ulan buraya hiç kimse gitmiyor demek ki bir bokluk var dersin yani.
Bilmiyorum. Umarım güzel olur ya. Yani boş günümde desteğe gelirim.
Eyvallah sağ ol. Kardeşim. Ama
Çünkü bildiğim iş. Bilmediğim bir şey değil. Garsonluk basit. Yakın mı lan bize?
yani çok da uzak değil, yakın tabii.
Ya İzban'la Ege Kent İzban'da ineceksin.
Ya İzban niye gideyim İzban? Motor var.
E, tamam.
Kanka Balatçı biliyor musun?
Az çok.
Yani
Ya bir şey diyeceğim. Hani beni bırakacağın akşam yokuş yukarı çıktık ya.
Evet.
Yokuş yukarı çıkmıyorsun, ileriden sol yapıyorsun.
Tamam. GPS diye lanet bir şey yapmışlar.
Orası işte.
Bilmem biliyorsunuz mu?
İşte ben sana tarif ediyorum kardeşim, GPS'e sor o zaman.
Bak GPS'e gerek yok. Şey sana gerek yok. GPS var.
<laughs> Yes.
Tam tersi olacaktı. Adam GPS değil.
Ben mesela şu an balkondan Katip Çelebi Üniversitesi'ni görüyorum.
Sizin ama manzara çok iyi kardeş.
Evet.
Normal yani görmen.
Anlatabiliyor muyum kardeş?
Anlatabiliyor muyum ya?
<coughs>
Helal helal. Recep bak sağdan geleceksin ha. Geçen günkü gibi sola girme.
Amına koyayım.
Ulan azıcık arabayı vurduk ya. Yavaş gel yavaş gel. Yavaş. Şu kapı kapanmadan geç.
anladı lan.
Motorcular yapıyor ya. Ne gerek var abi? Şu kapı... Adam zaten ücret ödemiyor onu. <laughs> Gişelerde herif geçiyor direkt ya.
Yakaladılar mı ama sıçıyorlar ağızlarına.
Ceza yiyorlar ki.
Şeyleri kapatıp yemezler ya.
Plakayı kapatırsa yemez.
Hep adamlar plakayı takmadan geziyorlar abi.
Tabii canım.
Adamın altında canavar gibi motor var anasını satayım. Değil mi gidiyor?
Kaçak geçtim. Ananı s**medim.
Ha, bok geçersin. Oyun bu oyun.
Orospu çocuk kapıyı hemen kapattı. Hasar aldım yani.
Ben sana
Sugar, there's a reason why we lose.